Bir adam, bir kadın var içimde. İyice anladım. Bana bunu sessizce anlatıyorlardı. Bir yerde onların yönlerinden alımlı bir zarf katlanmıştı. Uzaktaki bulvarların geceye vurdukları, çağırmasız kır günlerini, zararsız akrepleri, uzunlamasına yaşayıp yatay bir çocukla kalkan, bir sürü alışkanlıklar taşıyan, insanlığımızı gülüşü, yalnızlar çarşısında, çağrılmış gümüş seslerini aynadaki yüzlerin, bir başkası sevsin diye en seçkin yerine bir şal gezdirirdi. İnsanlığımıza bir şey getirirdi yalnızlarla. Bir sen varsın hep, saçların, ağzın, bir merdiven hücresinde. Uzak çağrışımlarla koşardın ya bensem, seni sonsuz gelişinle saçından tanıyor, gülüşünden kaçıyor. Eğilip başını içlerimden geçtiğin zaman, uzağa bir yolcuya karşı çıkar gibi. Artık gecikmiş alışıldığım gidişinle, davranılmaz, üstünde durulmaz, hiçbir tüfeğe gelmez bir kekliksem. Yüzün soygundan geçmiş, öyle bir yerde durmuş ki bakışın, boynun bozgun, üstünden bir nehir geçer gibi. Ya gecedir ondan, ya bulanık sudan, bir hasta gibi ağrımaktasın. Gelişini aldım, onu nasıl harcadım? Denizden bunalıp okyanusa selam çakan vapurun, sevindik adımına, birden parka çekildik ve birden nasıl bayram bıyıklı, bir yaylım herkesin yaydığı bir merhabayla. Eğip başını içlerimden gittiğin zaman, uzağa bir yolcuya çıkar gibi. Selini üstüme çektin önce. Camdan bir mektup dolabının üst üste sayısız koridorunu yüzüme yakın. Başını duvara değdirmiş bir benzetişle. Joseph K. benzeri bir bakışındı. Ya da konuşmayı kesip aman sen öyle bir gittin ki benimle. Piknik beni sana verdi önce. Gelişen güneş yalnızlıktan bir göze. Eski ellerin ve çağlarınla bir şeye uzanmış etin ve hançerinle zamana saf durmuş. Son gidişindir bu.
Bunların hepsi beni çağırıyorlar sevinçlerimden. Biri denizdir, uzun boylu gürültüsüyle. Zaten hangisi kavak zürafası değil? Biri bütün yan odaları bekler, kuşkulu geçer camlardan. Ve bırakır yerini bir koridor bekçisine. Haydi sen bütün onlara git benimle. Son sigaramdın. Gidişin anti nikotin. Birden bir şey mutlu eşit piyano çalıyor. Elleri iki çeşit durgun. Gerçi çıkmıyor gelenlerin karanlığa duranların suya inen sesleri. Tam şimdi denizinle bir çakıl taşına yaklaşıyor. Kuma çok yakın, bütün kesitlerinle bakıyor ve bunalıyorsun. Tam şimdi ipe koşan, beni elleriyle alkışlayan, ağrıyan bir gün geliyor.